Alo,
Alo, merhaba Fırat, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ben şöyle başlayalım. İlk önce sen bize e, hangi bölüm okuduğunu ve bu bölümün hangi fakültede ve yerleşkede olduğundan bahset.
Ee, Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği mezunuyum.
Hı hı.
Artvin Çoruh Üniversitesi'nde. Öyle.
Bölümünün üniversitemizdeki akademik kadrosuyla ilgili neler söylersin?
Ee, birçoğuyla zaten tanışıyorum. Bütün hocalarla aram iyi ve e, çok haşır neşir oldum. Ee, çoğuyla haşır neşir olmam üniversitenin bir nevi kendi küçüklüğüyle alakalı. Yani küçük olması bir yandan bize kötü gibi gözükse de e, hocalara ulaşım açısından bayağı faydalı olduğunu gördük. Hocalar birebir iletişim kurma konusunda çok yardımcı oluyorlar. Her konuda da e, ola ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar ve kadroyu da beğeniyorum açıkçası.
Hı hı.
Çoğu zaten işte doçentler, profesörlerden oluşuyor.
Hı hı. Yani üniversitemizin küçük olmasını sen bir avantaj olarak görüyorsun.
Çok büyük bir Aynen. Ben bunu avantaja çevirdim kendi adıma da. Bunu kullandım yani bu avantajı da kullandım. Çünkü büyük üniversitelerde olan, diğer üniversitelerde olan arkadaşlarımın hiçbir hocaya hiçbir şekilde bağlantısı olamıyordu.
Hı hı.
E, çoğunun asistanıyla işte şeyiyle filan iletişim kurabiliyorlardı ancak. Ama biz burada direkt hocanın kendisine ulaşarak yani dersle ilgili, konuyla ilgili, konu dışı kendi hocaların kendi uzmanlık alanlarıyla ilgili her türlü konuda şey yapabiliyorduk, paylaşımda bulunabiliyorduk yani.
Hı hı. Hocalarımız da bu konuda zaten anlayışlılardı.
Aynen. Evet öyle yani ben birebir hatta Kerem Hoca'yı belki bilirsin. Onunla blockchain konusunda bile çok çok uzun tartışmalar yapmışımdır yani. Yani kendisi eğitim fakültesinde bir hoca ama bu alanda da kendini geliştirmişti. Şeyi vardı. Biz onunla ayrıca bu konuda da konuşuyorduk ve bana vakit ayırıp konuşabiliyordu yani.
Hı hı.
Benim için iyi.
Diğer bir sorum da şeydi zaten, diğer üniversitelerle kıyaslayınca neler söylersin diyecektim. Birincisi bu olurdu sanırım.
Ee, en büyük aynen en büyük şey bu.
Samimiyeti.
Hani şöyle görünüyor olabilir. Hani bir kasaba yeri gibi işte herkes herkesle iletişim kurabiliyor. Bir üniversite gibi durmuyor olabilir ama tamamen üniversitenin bence bu olduğuna inanıyorum. Çünkü sonuçta karşında bir insan var, seni kale almaması hani senin bir birey olduğunun şeyi oluyor. Hani ters bir tezahürü gibi oluyor. Seni orada karşında seni kale alan bir profesör var mesela. Bunu çoğu üniversitede şey yapamıyorsun, ele alamıyorsun. Bizim hocalarımız da hani profesör olmuş da hani sağdan soldan olmuş insanlar gibi bir şey de değil. Çoğu çoğu konuda bilgili olan ve alanlarında büyük çalışmaları olan hocalar. Mesela bu Kerem Hoca dediğim hoca aynı zamanda Doğan Cüceloğlu'nu eğitim fakültesindeki herkes biliyordur kesin.
Kerem Hoca'nın istersen soy ismini de söyle.
Onunla Kerem Coşkun.
Hı hı, Kerem Coşkun.
E, Kerem Coşkun'un e, ayrıca Doğan Hoca ile filan çalışmaları vardı. Hatta bizim bizden onun kitabını okutuyordu bize, hani okuyun diye tavsiye veriyordu. Biz okumuştuk. Ondan sonra ayrıca bizden soru toplayıp işte Doğan Hoca vefat etmişti. E, vefat etmeden önce işte soruları sorma şeyi vardı bizde. Onlarla beraber kitap yazıyorlardı, projeler yapıyorlardı filan. Hani birçok konuda şey yapıyordu ama diğer şeylerden gelen arkadaşlarımız da vardı diğer üniversitelerden. Benim iletişimde olduğum kendi arkadaşlarım da vardı. Hani hiç böyle bir imkanları olmuyor. Yani sınava girip çıkıyorlar. Yani ekstra hiçbir şey olmuyor. Derse girip çıkıyorlar, sınava girip çıkıyorlar. Yani orada eğitim adına çok bir şey alamıyorlar. Mesela bizimkiler işte şeye de gidiyordu. Okul boyamalara. Ben her okula gidip şey yapabiliyordum mesela. Referans olarak hocalarımı gösterip ilkokullara, şeylere gidip kendime bir nevi birinci sınıftan beri bir staj yapıyordum zaten okul içindeyken mesela.
Çok güzel. E, peki bölümünüzün bir aktif topluluğu var mı? Mevcut mu?
Var. E, sınıf öğretmenleri olarak işte genç eğitimciler topluluğu var. E, fakültenin topluluğu olarak sınıfçıların da ayrıca bir topluluğu var diye biliyorum.
Hı hı.
Ama bizimkiler e, eğitim fakültesi çatısı altında genel olarak e, genç eğitimciler topluluğu var. Yani yanlış söylemek istemiyorum.
Açıget'ten bahsediyorsun değil mi?
Aynen, aynen. Açık bahsediyorum. Açık yani bayağı aktifti biz oradayken de. Hani yeni kurulmuştu zaten. Biz o hemen ben son sınıftayken falan kurulmuştu. Bayağı da aktifti. Hani sevgi evleriyle işte sağdan soldan her türlü şeyle e, sürekli etkinlik yapıyorlar. Çok da aktiflerdi. Çok da başarılı buluyordum yani onları. E, ayrıca şey bu sosyal medyada falan ünlü olan Caner Sarıoğlu falan hocamız var. Onları getirmişlerdi. İşte bayağı verimli konferanslar vardı, şeyler vardı. Her türlü yardımcı oluyorlar ve herhalde üniversitenin en aktif topluluklarının başında geliyor yani.
Peki.
Ama e, içindeki insanları tanıdığım için gidip işte biz de yardımcı olalım dediğimizde yok diyecek insanlar olmadıklarını biliyorum.
Kesinlikle zaten üniversitemizdeki birçok topluluk bu şekilde oluyor.
Aynen.
Ee, son sorumu sorayım. Çok da fazla vaktini almayayım senin.
Tabii.
Yeni gelen arkadaşlarımıza sizin bölüm için özellikle yani yeni başlıyorsunuz şunlara dikkat edin dediğin, tavsiye ettiğin bir şeyler var mı?
Ee, bunu şu şekilde belki kendime çevireyim. Ben birinci sınıf olsaydım şöyle yapardım. Ee, geldiğim ilk günden itibaren Erasmus sınavının şeyini kaçırmamaya çalışırdım. Bir an önce e, zaten birinci sınıfta girip ikinci sınıfın ikinci döneminde gidiyorsun. Önceliğim Erasmus sınavında başarılı olup İtalya ve Çekya var e, bizim fakültede.
Hı hı.
E, bayağı orada hocalarımız da var, yardımcı da oluyorlar. Yani benim çok ufak bir Covid zamanında böyle bir olur gibi bir şey olmuştu. Olamamıştı Covid falan çıktığı için. Orada mesela İtalya, Çekya benim için çok farklı bir deneyim olacaktı. Ayrıca birinci sınıftan itibaren ben e, okullara gidip yani okullarla e, şeyler yapan, projeler yapan kulüpler var. Yani mesela tema vardı.
Hı hı.
Ben temada gidebiliyordum. Açık de kesin yapıyordur.
Ayrıca herhangi bir sınıfa gittiğiniz zaman kolay kolay sizi reddetmeyecekler. Hani bir, iki, üç, dört özellikle sınıfçılar için diye. Hani gidip ben sizin dersinizi dinlemek istiyorum, işte çocuklarla iletişime girmek istiyorum falan dediğinizde kimse sizi reddetmiyor. Ve bununla ilgili yine e, staj danışmanı hocalarımız var. Onlarla da ayrıca görüştüğünüz zaman hiçbiri sizi kırmayacak. Hepsi yardımcı olacaktır zaten. E, bu konuda hani eğer sana da ayrıca bir hani ben yapmak istiyorum, nasıl yapacağım falan diyen olursa bana da yönlendirebilirsin. Benim orada hala hani görüştüğüm hocalarım var. Gidip onlarla görüşüp tekrardan hani staj gibi kendilerini geliştirebilirler. Ben bunu yapmıştım birinci sınıftan itibaren ve dördüncü sınıfta derse girip ders anlattığımda staj hocalarım dahi, okuldaki hocalar dahi hiçbiri bende bir eksik bulamamıştı. Ve o dördüncü sınıftayken hoca mesela rahatsızlandığı gün, şey olduğu gün falan bizi arayıp, beni özellikle arayıp şey diyebiliyordu rahatça. Staj almayan hoca da diyeyim sana, bu bizim stajına girmediğimiz hoca bile arayıp işte Fırat gelir misin, ben bugün işte rahatsızım, sen benim yerime ders anlat diyebiliyor. Ki sınıfçılarda bu biraz zor olur çünkü hoca, çocuklar hocaya alıştığı için ondan farklı bir hocayı görmesin isterler. O gün tüm gün beden yapsın, başka biri girmesin isterler derslerine.
Hı hı.
Ama mesela ben kendimi o şekilde eğittiğim için birinci sınıftan itibaren hani bütün o stresimi, bütün heyecanımı, her şeyimi atmıştım. Ki bölümü de çok seven birisi olduğum için yani çok aşkla yapıyordum. Birinci sınıftan itibaren e, gerekirse kapı kapı aşındırıp e, şey yapıyordum. Kapı kapı aşındırmana gerek yok. İlk çaldığın kapıda da zaten şey olacaklar. E, yardımcı olacaklardır zaten. Hem hocalar hem şey.
Zaten o zaman senin bu aktifliğini bölümüne olan sevginden e, hani çıkarabiliriz değil mi?
Aynen. Ben bölüme kolay kolay rastlayabileceğimden daha fazla bir bağlılıkla bağlıyım. Ben aşk yaşıyorum bölümde, öyle söyleyeyim.
Peki Artvin'e ilk geldiğinde Artvin'in küçük olması, işte imkanlarının kısıtlı olması.
Birinci sınıftan beni hiç etkilemedi. Ben Mersin'den geliyordum hatta. Mersin'de yaşıyorum normal şartlarda. Büyük ve hani büyük şehri biliyorsunuzdur zaten.
Hı hı.
E, Artvin çok küçük Mersin'e göre. Tabii benim yaşadığım Mezitli'de yaşıyorum mesela. Mezitli'ye göre bile çok ufak bir yer, bir mahallesi kadar bir yer Artvin. Ama ben geldiğim ilk günden itibaren aşırı mutlu ve aşırı keyifliydim. E, bittiği günde de bir o kadar üzülmüştüm yani. Çünkü hani hem bölümü daha da sevmemiz nasip oldu burası. Hem de birçok şeyi kattım kendime. Her türlü konuda bir, bir ton şey kattım. Hani hiç üniversitenin küçük olması, şöyle olması, böyle olması beni hiç etkilemedi. Etraftaki herkes der mesela Artvin çok küçük işte kötü şöyle böyle diye. Ben ilk günden itibaren hiç öyle demedim. Hani çünkü bana çok güzel geliyordu. Bölümü çok seviyordum. Şehre de ilk geldiğim andan itibaren ısındım. Arkadaşlarım da çok keyifliydi. Hani ben keyifli olduğun zaman insan, çevrendeki insanlar da o şekilde oluyor.
Hı hı.
Mutlu oluyorsun yani. Bu aile içinde mutlu olmak gibi. Hani sen kendi ailen ufacık bir mahallede de olsa, yani bir, bir artı birde de olsa, işte bir sarayda da olsa ailen yanında olduğu için mutlu olursun ya, aynı şekilde. Yani bölümünü çok sevdiğin için Artvin'de de okusam, Ankara'da da, İstanbul'da da okusam benim için O şehri güzelleştirecek şey yani. Bölümü çok sevmenin çok şeyi var. Etkisi var yani. İnanılmaz etkisi var.
Kesinlikle. O zaman şöyle özetleyeyim arkadaşlarımıza tavsiyelerin. Birincisi kesinlikle aktif olsunlar diyorsun.
Aynen.
İkincisi bölümü sevdikten sonra e, şehrin büyüklüğü küçüklüğü çok önemli olmuyor. Kendilerini bölümlerine odaklasınlar. Üçüncüsü mutlaka Erasmus deneyimi yaşamaya çalışsınlar.
Aynen.
E, ve son olarak da şunu tekrarlayayım. E, eğer herhangi bir danışmak istedikleri konu olursa sana yönlendirebiliyorum.
Aynen. Aynen. Hiçbir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Ne demek? Rica ederim. Ben seni tebrik ediyorum böyle bir çalışma yaptığın için.
İyi,
Çok teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi akşamlar diliyorum.
Ne demek? İyi akşamlar. Sağ ol. Görüşmek üzere.
Merhaba Aleyna, nasılsın?
İyiyim Rumeysa, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şu anda konuşmamızı videoya alıyorum. Sesin dışarıda duyuluyor yani. Ee, bazı arkadaşlarımızın merak ettiği sorular var.
Evet.
Sana bunları soracağım. Ne okuduğunu, kaçıncı sınıfsın, mezun musun?
Hı.
Bunlardan kısaca bahseder misin?
Ben sosyal bilgiler öğretmenliği okudum.
Hı
Ee, yeni daha işte Haziran'da mezun oldum.
hı. Hı. Ee, peki üniversitemizde sosyal bilgiler öğretmenliğinin akademik kadrosu hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, ya ben açıkçası çok bu konuda şey, hmm, nasıl desem, çok iyi buluyorum. Yani ilk başlarda pek anlayamıyordum hani o üniversiteye ilk geldiğimde hani e, akademik kadro nedir, hocalar falan vesaire bunları pek kavrayamıyordum. Ama sonraki zamanlarda sınavlara girdiğimde veya derslere daha aktif bir şekilde katıldığımda, hocaların geri dönütünü aldığımda fark ettiğimde hani gerçekten orada hocalarımız e, gerçekten bence çok iyi bir eğitim seviyesi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hı hı,
Bence yani nasıl desem hocalarla e, gayet şey bir şekilde de hani ders dışında bile gidip e, istediğimiz bir şekilde hani görüşebiliyorduk, sorumuzu sorabiliyorduk. O, e, zaten akademik bilgi açısından bence gayet hepsi yeterli düzeyde.
hı hı,
O konuda hiç sıkıntı ım, yaşamadım açıkçası. Yani hiçbir eksiklik yaşadığımı düşünmedim diğer üniversitelere karşılaştırırsak.
hı hı. Yani o zaman yeni gelen arkadaşlarımıza da şey diyorsun, geldiğiniz ilk dönem bir alışma süreci olacak.
Yani
Bu süreçte pek anlayamayabilirsiniz ve ön yargılı da gelmeyin.
evet.
E, çünkü üniversitemizin bu anlamda bu bölümde yeterli olduğunu düşünüyorum diyorsun.
Evet, yani ilk başta bir şey oluyor. Hani Artvin Çoruh Üniversitesi pek duyulmamış. Acaba ne kadar iyi bir eğitim seviyesi olabilir ki gibi bir algı vardı bende ama orada hocalarla tanıştığımda hiç öyle bir şeyim yoktu. Yani hepsi alanında zaten çok başarılı insanlardı. Makalelerini vesaire açıp okuduğumuzda gördüm.
Peki gelen öğrencilere bölümde neye dikkat etmelerini söylersin?
Çok şey e, yüzeysel bakıp Aa, aman işte halledilir gibisinden düşmemeleri lazım. Bir de bence Hani e, şeye karar vermiş olmaları lazım. Mesela e, mesela ben oraya geldiğimde acaba buradan mezun olduğumda öğretmen mi olurum yoksa burada kalıp yüksek lisans yapıp bir akademisyen mi olurum? Bunu şey yapamamıştım. Bunun ka- kararını verememiştim. O yüzden çok böyle savrulmuştum.
Hı hı.
Acaba şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Bence onu hani artık o birinci sınıfta onun kararını verebilirler mesela orada. Bu bölümle ilgili ben ne yapabilirim ya da şöyle e, herkesten farklı ben ne yapabilirim bu alanda? Bence bunu düşünerek e, şey düşünürlerse ve bu şekilde hareket ederlerse daha iyi şeyler yapabilirler. Ben bunu çok o zaman önemsememiştim. Mezun olduğumda <laughs> aslında anlayabildim. Bence düşünmeleri gereken ben diğer öğrencilerden daha farklı ne yapabilirim? Yani.
Yani diyorsun ki kısaca birincisi bölümü küçümsememeleri gerekiyor. İkincisi planlı olmalılar. Yani bu bölümün sonunda ne yaptıklarına karar vermeleri gerekiyor.
Evet.
Üçüncüsü de ellerinden geldiğince farklı olmaya çalışsınlar.
Evet, kendilerini ön plana çıkarabilirler. Çünkü çok yani çok öğretmen var, çok sosyal bilgiler öğretmeni var ama senin farkın ne burada?
Hı hı.
Burada hocaların ön- kendini öne plana atabilmesi gerekiyor bence.
Çok teşekkür ederiz Aleyna, bize vakit ayırdığın için çok sağ ol.
Rica edebilirim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
Tabii ki. Alo.
Alo,
Merhaba Ahmet, nasılsın?
sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Değil, nasıl söyleyeyim orayı?
Dur, girişi ben yapayım. Girişi ben yapayım. Arkadaşlar birkaç kez denedik. Ahmet biraz heyecanlandığı için şu anda onun girişini ben yapıyorum. Ahmet, e, <laughs> Ahmet bizim fakültede, yani eğitim fakültesinde Türkçe öğretmenliği bölümünde son sınıfa geçmiş bir arkadaşımız.
<laughs>
Bu bölümle ilgili merak ettiklerinizi o cevaplayacak.
Evet. <laughs> Evet.
Şimdi Ahmet, ilk sorumu soruyorum. Bölümünün e, akademik kadrosu hakkında ne düşünüyorsun? Sence yeterli mi? Olumlu ve olumsuz yorumların.
Akademik kadrosu, akademik kadrosunu ben beğeniyorum açıkçası. Ee, yani ben çok memnun kaldım açıkçası. Artvin'de böyle değerli hocaları hiç beklemiyordum ama yine çok iyi oldu.
Hı hı. Şimdi zaten genelde yorum yorum yapan ve soran arkadaşlarımızın hepsi hani e, şöyle bir algı var. Artvin Çoruh Üniversitesi, soru işaretleri dolu bir Artvin Çoruh Üniversitesi. Hani bunu merak ediyorlar. Türkçe bölümü iyi midir? Hocaları iyi midir? Ee, yani başka üniversitelere geçiş yapılması gerekir mi?
Ya bence geçişe gerek yok. Sonuçta hocalarımız gerçekten kaliteli hocalar.
Hı hı.
Yani gide, gidebilecekleri yerlerde de maksimum ancak bu kadar verim alabilirler.
Eğitim anlamında geçiş yapmalarına gerek yok diyorsun.
Bunu söyleyebilirim. Aynen öyle.
Ee, Peki.
Ama şehir konusunda bilmiyorum. Yani çoğu kişi şehri beğenmeyebilir.
Hı hı. Şehir konusunda diğer arkadaşlarımız da <laughs> diğer arkadaşlarımız da aynı yorum yaptı şehir konusunda.
Ki ben de o beğenmeyenler arasındayım.
Peki son sorumu sorayım o zaman sana.
Evet.
Gelen yeni öğrencilerimiz, yeni öğrenci arkadaşlarımıza e, işte birinci sınıfsınız arkadaşlar, şunlara şunlara dikkat edin, İşte size tavsiyem şudur dediğin bir şeyler var mı?
Ya kesinlikle ama kesinlikle özellikle alan derslerde kesinlikle not tutsunlar. Yani not çok önemli. Sonuçta Türkçe öğretmenliği okuyoruz. Hep sözel, sözel kelimeler, çok fazla kavram var. Bunların kesinlikle not altına alınması lazım.
Hı hı. Başka?
Özellikle e, bölüm bölüm başkanımızın derslerine de dikkat etmeliler. Enver Hoca'nın dersi.
Neden?
E, <laughs> hocamız çünkü her detaya takılabiliyor. Mesela bir nokta olur, virgül olur. Bir noktadan bir kağıdı çizebildiği bile olabiliyor.
Hmm. Yani böyle zor hocalarınız da var.
Yani evet, evet maalesef.
Bunları zaten arkadaşlar zaman geçtikçe, hocalarla tanıştıkça keşfedip ona göre kendilerine yol çizerler.
İnşallah.
Hı hı. Yani senin kısaca söylemek istediğin eğitim anlamında bizim bölümün akademik kadrosu oldukça yeterli ve iyi diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Ahmet.
Rica ederim.
<laughs> Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Alo.
Alo.
Cemil merhaba, nasılsın?
İyiyim Ayşe, sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim. Sesin neden az geliyor?
Ee, şey diyeyim. Ee, şu an iyiyim biraz daha.
Yani bir tık daha iyi. İnşallah kayıtta çıkıyordur. Bu arada video çektiğimi biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum.
Öyle mi? O zaman daha konuşmadan söyleyeyim. Ben anlattım sanıyordum sana.
Hı hı.
Ee, birkaç tane soru soracağım okulla ve bölümle alakalı.
Hı hı.
Ee, telefonda da sesini dışarı alacağım, hoparlörü alacağım. Bir yandan da kendimi videoya çekeceğim. Senin sadece sesin duyulacak. Ee, ben daha sonra bunu YouTube videosunun içerisine ekleyeceğim.
Tamamdır. Tamam sorun değil.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, Cemil, hangi bölüm okuduğunu ve hangi fakültede yer aldığını söyleyerek başlayalım istersen.
Ee, İlköğretim Matematik Öğretmenliği mezunuyum ben.
Hı hı.
Eğitim Fakültesinde okumuştum.
Peki bölümünün üniversitemizdeki akademik kadrosu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani açıkçası e, Yeterli denilebilecek seviyede. Çok iyi bir akademik olarak bir şey hani söyleyemem ama gayet yeterli yani açıkçası bence.
Yani ne olumsuz eleştiri yapabilirsin ne de çok olumlu bir eleştiri mi?
Yok hayır, hani şey diyeceğim, kesinlikle hani ortalamanın üstünde olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama çok iyi üniversitelerdeki öğretmenler kadar iyi midir? Yani açıkçası orasını tartışıp, hani tartışabileceğini düşünüyorum.
Ben de tam sana diyecektim ki peki diğer üniversitelerle kıyaslayacak olursan hani bu bölümden arkadaşların varsa ne dersin diyecektim.
Hı hı.
Sanırım biraz cevabını vermiş oldun.
Yani açıkçası hani Bursa'da e, arkadaşlarım vardı ve hani öğretmenlerin biraz daha şey olduğunu, şöyle söyleyeyim, hani akademik olarak baktığımızda öğretmenlerimiz gayet hani yeterli düzeyde açıkçası, şey olarak değil. Mesela profesör anlamında biraz daha fazla olabilirdi.
Sizin bölümde yani bir profesör var mı?
Yani alana e, bizim dersimize giren bir profesör olmadı açıkçası.
Hı hı.
E, genelde doçent ve yardımcı doçent eski tabirle öğretmenlerimiz var.
Hı hı. Anladım. Peki bölümünüzün aktif bir topluluğu var mı?
Evet, e, Açı Matematik Eğitim Topluluğu diye bir topluluk vardı.
Hı hı.
Aktif olarak faaliyetlerine devam ediyordu. Ve zaten hani isterlerse Aslan hocamızla da iletişime geçip üye olabilirler.
Aslan Hoca.
Hı hı.
Hı hı, tamam. Ee, bir de şunu sorayım, son sorum olsun. Yeni gelen arkadaşlarımıza tavsiye etmek istediğin şeyler var mı?
E, bölüm anlamında mı yoksa genel anlamda mı?
Yani
Hani üniversite, şehir hayatı anlamında.
fark etmez. Ben genelde bölüm anlamında sordum ama senin tavsiyelerin ne yöndeyse dinleyebiliriz. Fark etmez.
Yani yani öncelikle hani şehir anlamında söylemek istersem ilk başta sıkıcı küçük bir şehir gelebilir. Bu gayet normal. Hani ilk başta herkesin tepkisi oluyor. Ama eminim ki daha sonra o dostluklar ve arkadaşlıklarla şehir o kadar güzel bir hale geliyor ki.
Hı hı.
Yani açıkçası ben hala da Artvin'e gelmek istiyorum. Belki gelebilirim, belki gelemem bilmiyorum. Ama hani bir süre sonra gerçekten kendinizi oraya ait hissediyorsunuz. Hani evinizde gibi hissedebileceğiniz şehir oldu. Ben bölüm anlamında da söylemek istersem yani açıkçası derslerim tabii ki de önemli.
Hı hı.
Akademik anlamda tabii ki de şey yapmamak gerekiyor. Ama kendilerini de çok hani açıkçası yormalarını da istemem yani.
Peki çok teşekkür ederiz Cemil.
İsteyince geçilebileceğini şey
Çok sağ ol. Eklemek istediğin başka bir şey yoksa kapatıyorum.
Rica ederim. Yok, hayır, teşekkür ederim.
Çok sağ ol ayırdığın zaman için.
İyi günler.
İyi günler. Ben çok yoruldum ama o kadar da mutluyum ki yani bu yaptığım şeyin bence güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ee, birçok insana fayda sağlayacak çünkü ben buraya gelmeden önce bir şeyler öğrenmek istediğimde böyle bilgilere ulaşamamıştım. Ee, tamamen bir bilinmezliğe gelmiş gibiydim. Ama sizin böyle bir şey yaşamanızı istemedim. Herkesin bir şekilde emeği geçti. Aradığım ve telefonumu açan ve bana zamanını ayıran, e, bilgilerini paylaşan herkese çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonlara doğru biraz boğazım ağrıdı, enerjim düştü. Bu anlamda da kusura bakmayın. Ee, hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Saat çok geç oldu. Bay bay.